Kardeşlerim, muazzez müminler, niçin namaz kılıyoruz? Neden? seksen yaşında bir ihtiyar sabah kalkar, titreyen ayaklarıyla camiye gelir, kardeşleriyle safta durur. Neden bir delikanlı uçağa yetişecek gibi o ciddiyetle akşam saatini kurar, sabah Rabbim huzuruna kalkacağım o şuurla yatağına girer. Karanlık bir yorgan gibi şehrin üzerini örttüğü zaman bir genç kız, İslam'ın kızı kalkar. Ya beni Adem'e huzu zinetekum inde kulli mescid ayetine iktida eder. O da üzerine feracesini alır. O halde Rabbin huzurunda namazda, kıyamda durur. Niçin namaz kılar insanlar? Müminler neden Allah Teala'nın huzurunda saf saf olurlar? Niçin rükûlerimiz, neden secdelerimiz var? يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Bir muazzam, bir muhteşem gün var. Buradaki duruşlarımızı, buradaki oluşlarımızı, kıyamlarımızı oraya taşıyacak, hesaba taşıyacak. Eğer burada Allah Teala'nın huzurunda durursak, mahkeme-i kübrada, mahşer gününde, dünyada yaptıklarımızın hesabını vermeye Allah size kudret verecek. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. O gün insanlar alemlerin Rabbi için kalkarlar. Başka bir şey için değil. Eğer bugün dünyada Allah için namaz kılanlar, eğer onun için kıldılarsa onun rızasını kazanabilme adına secdeleri, rükûları, kıyamları varsa, mahşer gününde o kıyamı oraya taşıyacaklar. Bir de şunun için müminler namaz kılarlar. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Namaz fuhşiyattan, namaz münkerden alıkor. Devamında Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ve le zikrullahi ekber. Allah Azze ve Celle'nin sizi anması, sizin onu anmanızdan daha büyüktür. İbn Abbas radıyallahu anhuma bu ayeti tefsir ederken buyuruyorlar ki لَذِكْرُ اللّٰهِ اِيَّاكُمْ بِرَحْمَتِهِ اَكْبَرُ مِنْ ذِكْرِكُمْ اِيَّاهُ بِالطَّاعَةِ. Allah Teala'nın sizi rahmetiyle anması, sizin onu itaatle yad etmenizden daha önemlidir. Allah Teala sizi hatırlarsa, Allah Azze ve Celle sizin yüreğinize sekinet yağdırır, sabır yağdırır. Huvellezî enzele sekinete fî kulûbil mu'minîn. Müminler neden namaz kılarlar? Neden seksen yaşında bir ihtiyar titreyen ayaklarıyla camiye gelir? Neden delikanlılar, çocuklar sabah namazı vaktinde? Biz buradayız ya Rabbi. Alem bütün dünya yataklarına mahkum olsa da biz huzuruna kalkmaya, Allahu Ekber demeye amadeyiz ya Rabbi. Neden derler? Bir kıyameti düşünürler. Bir de vele zikrullahi ekber. Allah seni unutmayacak. Allah seninle beraber olacak. Huvellezî enzele sekinete fî kulûbil mu'minin. Allah'la sen beraber olursan o seni bırakmayacak. En zor zamanlarda senin yüreğine sekinet indirecek. Sabır yağacak semadan. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَ. Peygamber aleyhissalatu vesselam rüya gördüler. Kabe'ye gidecekler. Kabe-i Muazzama'nın etrafında tavaf edecekler. bin dört yüz sahabiyle Medine'den yola çıktılar. Hudeybiye'ye kadar geldiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ı orada durdurdular. Buradan öteye geçemezsin dediler. Kabe'yi göremezsin. Kabe'nin etrafında ben geldim ya Rabbi diyerek lebbeyk Allahümme lebbeyk diyemezsin dediler. Allah Resulü Aleyhisselam orada ağır bir anlaşma imzalamak zorunda kaldı. Ömer radıyallahu anh yanına geldi. Ya Resulallah dedi. Lakad sadakallahu rasulehu ru'ya bil hak. Hani rüya görmüşsün ey Allah'ın Resulü dedi. Neden dönüyoruz ya Resulallah? Neden Kabe'ye gitmiyoruz? Biz geldik ya Rabbi demiyoruz. Neden lebbeyk Allahümme lebbeyk demiyor dönüyoruz ya Resulallah? Ömer'in ruhunda acılar var, ızdırap var. Allah Resulü Aleyhisselam ashabıyla Hudeybiye'den Medine'ye dönüyor. Üzerlerinde ihram olduğu halde oraya gitmişlerdi. Döneceklerdi geriye. Dönerken Allah Azze ve Celle namaz kılan peygambere, ashabına o en zor zamanda İnna fetahna leke fethan mubina Fetih suresini inzal ettiler. Yüreklere sekinet yağdı semadan. Ömer bir vakarla dönüyor. Ağlıyorlardı. İhramlarını üzerlerinden çıkarmak istemiyorlardı. Ta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çıkarana kadar dönüyorlardı fakat ufukta Mekke'nin fethini görüyorlardı. Dönüyorlardı fakat Allah Teala onlara Hayber'in fethini müjdeliyordu. Haribet Hayber, Allahu Ekber. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oradan o bin dört yüz kişiyle Hayber'e gidecek. Yahudinin belini kıracak. Allahu Ekber, haribet Hayber.
Hayber harap olsun, Allahu Ekber diyecekti. Yani o en zor zamanda Allah Teala yüreklere sekinet indirir. Sabır yağar, vakar yağar. Ve le zikrullahi ekber. Namaz kılıyorsunuz, Allah sizi hatırlasın. Onun için namaz kılıyorsunuz. Hazreti İbrahim gibi toplandılar, sizi ateşe atacaklar. Kalu harrikuhu vansuru alihetekum. Yakın bu adamı diyorlar. Yakın bütün Müslümanları diyorlar. Rusya, Amerika Birleşmiş Milletler karar çıkardılar. Karadan vuruyorlar, semadan vuruyorlar, denizden filolarını gönderiyorlar. Bağdat'ı, Şam'ı, Halep'i, Musul'u, Mısır'ı, Arakan'ı, Allahu Ekber diyenlerin şehirlerini yakıyorlar. Ateşe vermişler. Ama siz namazda Allah'ın huzurunda duruyorsunuz. İbrahim oldunuz. Diyorsunuz ki uffillekum ve lima ta'budun min dunillah. Size de, putlarınıza da, taptıklarınıza da yuh olsun diyorsunuz. Huvellezî enzeles sekîne. Allah sizi bırakmıyor. Semadan yüreğinize vakar geliyor. Sabır geliyor. İbrahim gibi Musul'da direneceksiniz. Bağdat'ta ayakta kalacaksınız. Teslim olmayacaksınız. Şam ümmetin diyeceksiniz. İran'ın mecusilerine bu şehirler, bu yürekler ayakta kaldığı müddetçe çiğnenmeyecek diyecekler. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَى أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. Bir anne var. Mısır'da bütün çocukları, bütün erkek yavruları keserler. Firavun'un emri var. Boğazlarını kesiyorlar. Fakat bir ana var. Musa'nın annesi. Allah Teala'nın huzurunda duran bir kadın var. Allah Teala ona emreder. Onun yüreğinde bir ilham hali. Alır evladını, alır Musa'yı denize bırakır. Sandukanın içerisinde o küçücük yavrunun yüreğinde sekinet var. Allah Teala o yüreğe semadan sabır indirir. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnında Allah Azze ve Celle o yüreğe orada sekinet indirir. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Altı kişiydiler, yedi kişiydiler. Bütün şehir, bütün dünya onların karşısındaydı. Saraya gittiler, kralın karşısında, Dokyanus'un karşısında durdular. Sağımızda kimler, solumuzda kimler var? Kimler bize sahip çıkar demediler. Ey kral, sen de bizim gibi bir adamsın. Sen ilah olamazsın. Bizim ilahımız yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle'dir dediler.
Namaz yürekleri semaya bağlar. Yere çömelirsiniz, göğe yükselirsiniz. Allah'la beraber olursunuz. Allah'la beraber olunca bütün dünya karşınızda olsa ne önemi var ki? وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber. Hani Suriye'de yıkılan bir ev, evin içinde çıkan bir kadın, yüzü vücudu kan revan içerisinde, yüzünden kanlar boşalıyor. O halde yanındakilerine, etrafındakilerine çarşafın nerede diye soruyor. Allah yüreğe sekinet indirirse enkazın içerisinden kolunuz, ayaklarınız kırıldığı halde çıkarsınız. Her tarafınızdan kanlar akıyor. Fakat o an Rabbinizin tesettür emrini düşünür bir İslam kadını ve sorar, erkekler elime tutmasın, nerede benim çarşafım diye. Sorar çocuklar, sorar ihtiyarlar, camiler yıkılmış, kubbeler yere serilmiş, minarelerden artık Allahu Ekber duyulmayacak. Bir ihtiyar, yaşı seksen belki doksan, parmağını kaldırmış, ey kafirler, ey zalimler, bin dört yüz yıldır Ebu Bekirler, Bilaller, Ammarlar, Yasirler nasıl Ebu Cehillerin önünde yıkılmadıysa, bütün Kur'an-ı Kerimleri yaksanız, bütün camilerimizi yıksanız, imamlarımızı şehit etseniz, Allah Teala'nın önünde eğilen başlarımız, ona rükû eden müminler, ey Amerika, ey Rusya, sizin önünüzde eğilmeyecekler. Allah yüreğe sekinet indirir. Huvellezî enzeles sekîne. Kudüs'ün sokaklarında belki Müslümanlar korku nöbetlerine girdiği anlarda çocuklar, onlar ellerindeki taşlarla Siyonist askerlerin üzerine yürürler ve derler ki, ey Yahudi, unutma, Hayber Hayber ya Yahud, Ceyşu Muhammed sevfe yaud. Unutma ey Yahudi, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın ordusu Hayber'e nasıl bir izzetle gittiyse, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın gençleri Anadolu'da, alem-i İslam'ın farklı şehirlerinde, şimdi camilerde, medreselerde, İmam Hatiplerde, Ahmetler, Muhammedler Kudüs'e yürüyebilmek için namazdalar, kıyamdalar, rükûdeler. Yakın bir zamanda Allah'ın inayetiyle bir buçuk milyarlık alem-i İslam'ın tekbirlerle Kudüs'e doğru yürüyüşü başlayacaktır. Huvellezî enzeles sekîne. Onun için namaz kılıyorsun. Onun için cumadasın. Peki hocam, o sekineti nasıl kazanabiliriz? Şu kadar zamandır namaz kılıyoruz. Neden? O kadın o enkazın altından çıkarken çarşafını soran o kadın var ya, seksen yaşında enkazın önünde şehadet parmağını kaldıran Halepli amca dede var ya, onun sekineti neden bütün namaz kılanlarda yok? Bedel ödeyeceksin. Bedel ödeyip sekineti alacaksın. Onun bedeli huşu. Eğer huşu varsa Allah Teala bize de o sekineti verecek. Allahu Ekber dediğiniz zaman semadan yüreğimize o sekinet yağacak. Peki o huşuyu nasıl kazanacaksınız? Camiye geliyorsunuz, kırık dökük bir yürekle, gururla, kibirle, makamıyla, mevkisiyle buraya gelenler, buraya gelirken işini düşünenler, aşını düşünenler, buradan huşudan pay alamazlar. Her şeyi dışarıda bırakacak, kapıda bırakacak, Allahu Ekber diyecek, Bismillah diyecek. Senin adınla ya Rabbi, kralların, meliklerin, sultanların adıyla değil, senin adınla ya Rabbi diyecek. Sonra Fatiha'yı bir gün bir tefsirden, başka bir cuma başka bir tefsirden okuyacak. Namazda neler söylüyorsunuz? Halinizi Allah Azze ve Celle'ye arz ediyorsunuz. O İslam'ın manifestosu bir tefsire bakacak. Sonra okuduğunuz sureler, zaman zaman değişeceksiniz onları. Yeni sureler ezberleyeceksiniz. Kurtubi'ye bakacak, Razi'ye bakacak. Kur'an-ı Hakim'in tamamını bir tefsirden okuma imkanınız yok. Ama en azından namazda neler söylüyorsunuz? Secdeye gidiyorsunuz, rukuya gidiyorsunuz. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel Azim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Her şey Allah'ı tesbih ediyor. Rükûdesin, dağların tesbihini dinliyorsun. Ağaçlar, kuşlar, denizin dibinde balıklar, onlar da tesbih ediyorlar. Hani bir an önce secdeden kalkayım diye düşünmüyorsun. Rükûda daha fazla kalmak istiyorsun. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Ve sonra anlamaya başlıyorsun. Onların tesbihine, o koroya, kainattaki o muazzam, muhteşem koroya sen de katılıyorsun. Ve sonra önünde Peygamber aleyhissalatu vesselam, ashab-ı kiram radıyallahu anhum, onun namazdaki huşusunu bize anlatırken, Ra'eytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli. Peygamber aleyhisselamı gördüm, namaz kılıyordu. Ve fi sadrihi ezizun ke ezizil mircel minel buka. Peygamber aleyhissalatu vesselamın yüreğinden, sadrından sesler geliyordu. Sanki bir ocağın üzerinde bir tencere kaynıyor.
Peygamber aleyhissalatu vesselam rükûde, Allah Resulü aleyhisselam secde halinde. Ra'aytu Rasulallahi yusalli. Peygamber aleyhisselamı gördüm, namaz kılıyordu. Sadrından sesler geliyor. Sanki bir tencere kaynıyordu. Namaz kılıyorsun. Çocuklarınız, etrafınızda olanlar sizin kalbinizi, rükû halinizi, secde halinizi anlatabilecekler mi? Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz, onun kıyamını anlatıyorlar. Fatiha'ya başlayınca ağlamaktan, gözyaşından Ebu Bekir radıyallahu anh sesini duyamazdık. Abdullah bin Şeddat diyor, Semi'tu neşice Ömer. Camiye geldim, mescide geldim. Devlet başkanı Ömer namaz kıldırıyordu. Kâle innema eşku bethi ve huzni ilallah. Hazreti Yakup aleyhisselam gibi oğlunu almışlardı. Mihrapta yalvarıyor. Hüznümü, kederimi sana arz ediyorum ya Rab. Ömer bu ayeti okurken ağlıyor. Arka saflardan Ömer'in hıçkırıklarını duyuyorduk. Osman ağlardı radıyallahu anh mihrapta. Hani bizim gibi bir an önce namaz bitse, cuma bitse de gitsek işimize, masamızın başında otursak, öyle değildi onlar. Huşuyu verdiler, sekineti aldılar. Allah onların yüreğine semadan sekinet indirdi. Her biri tek başına bir ordu oldular. Yalnız başına bir ümmet oldular. Süfyan-ı Sevri'nin namazdaki halini anlatanlar diyorlar ki, Allahu Ekber der, namaza başlardı. Onu seyredenler bu adam ölecek, yüzü o kadar değişirdi. Bir akşamdan sonra farzı kıldı. Sünnet namaza başladı, secdeye gitti. Secdede Süfyan o kadar kaldı ki müezzin yatsı ezanını okumaya başlamıştı. Kuşlar tesbih ediyor, dağlar, taşlar. Siz de onların secdede tesbihini duyuyorsunuz. Kalıyorsunuz, bir başka vakit geliyor. Müezzin ezan Muhammediye başlayınca anlıyorsunuz ki vakit bitti. Allah'la bir irtibat kuruyorsunuz. Ömer bin Abdülaziz devlet başkanı yatsı namazını kıldırıyor. فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا اِلَّا الْاَشْقَى. O cehenneme o şakiler girecek. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, yüz çevirenler girecek. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh bu ayeti okuyunca gözyaşlarına boğulur. Ömer bin Abdülaziz ağlar, bütün bir mescit ağlar. Mescitte gözyaşları sel olur. Mescitte inlemeler, feryatlar semaya yükselir. Allah'la berabersiniz. Huşunuz var. Huşuya hazırlık yapıyorsunuz. O ruh, o mana ile camiye geliyorsunuz. O mana ile camiye gelince Allah Teala sizin yüreğinize verdiğiniz huşuya karşılık olarak sekinet yağdırıyor semadan.
Allah Teala müminleri cennetine koyacak. O cenneti Kur'an-ı Hakim'de buyuruyor ki Müslümanlara öğretti. Müslümanlar o cenneti biliyorlar. Bir alim وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Allah Teala o cenneti size öğretti biliyorsunuz. Cennetin yolunu bulmada ahirette zorlanmayacak müminler. Peki Müslümanlar diyorlar ki hocam hani etrafımız ateş çemberi, Bağdat yanıyor, Şam yanıyor, Kahire'de Müslümanlar zindanlarda, her yerde analarımızın gözyaşları var. Hani nerede cennet? وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Hani Allah Teala bize dünyada cenneti öğretmişti ya. Bu ayeti tefsir ederken Kudema'dan bir müfessirimiz der ki Allah Teala o cenneti sizin yüreğinize koydu. Sekinet semadan yağınca yüreğinizde bir cennet var. Bir gecekonduda bir mümin orada kalır, daralmaz. Bir zengin namazı yoksa, yüreğinde sekinet yok, ondan mahrumsa sarayların, villaların içinde daralır o adam. İstanbul Boğaz Köprüsü yapılınca ilk köprü yapılır. Bir mühendis var. Dünyanın en meşhur, en büyük mühendislerinden birisi. Köprünün açılış vakti yaklaşır. Mühendis köprüden boğaza atlar, intihar eder. Otel odasına giderler. Nereye intihar etti diye polisler araştırıyor. Bir kağıt bulurlar. Der ki dünyada bütün zevkleri tattım ama onlardan hiçbir haz alamadım. En son ölüm kaldı. Onu tatmak için buradan kendimi boğaza attım. Allah Teala yüreklere sekinet indirirse Sümeyye olursunuz, Ammar olursunuz. Ekmeğiniz var, soğanınız var ama dünyanın en huzurlu adamısınız. Yıkarlar şehirlerinizi. Halep yıkılır, Bağdat yıkılır. Anneler çocuklarını, cansız bedenlerin ellerini alırlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Veren de sen, alan da sensin Allah'ım derler. İşte o cennetler yüreklerinizde. Allah o cenneti sekinetle yüreğinize indiriyor. İşte o zaman müminler der ki, sürgünlerimiz hicret, zindanlar halvet, ölümlerimiz şehadet olursa, ey kafirler, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini durdurabilir misiniz? Bağdat'ı yıkanlar, Halep'te çocukları şehit edenler, ey kafirler, bin dört yüz yıldır Allah ve Resul davasıyla hesaplaşan Ebu Cehiller, Ebu Cehillerin çocukları, bir milyar sekiz yüz milyonluk alem-i İslam, biraz sonra yeniden bu camide onların bir kısmı kalkacaklar. Allah Teala'nın huzurunda kıyama duracaklar. Ya Rabbi, huşumuzu veriyoruz, sekinet istiyoruz. Ve sonra diyecekler ki o halleriyle, bütün sürgünler bize hicrettir, zindanlar bize halvettir, ölüm bize şehadettir. O manayı, o hakikati haykırdığınız zaman, işte o zaman bütün zalimler, Allahu Ekber diyenlerin, namaz kılanların, müminlerin, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın gençlerinin önünde Ebu Cehil gibi diz çökeceklerdir. Çökmeye mahkumdur. Sen huşunu vereceksin, sekineti alacaksın. Ve le zikrullahi ekber. Allah seni unutmayacak. İbrahim'i ateşin içinde unutmayan, balığın karnında Hazreti Yunus'u unutmayan, mağarada Muhammed Aleyhisselam'ı unutmayan Allah Azze ve Celle bu asrın ümmetini Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yolundan gidenleri unutmayacak. O halde söyleyin: İnna fetahna leke fethan mubina.